Verdiniz. Hatırlanacağı üzere on beş Temmuz iki bin on altı gecesi ülkemizi, milletimizi ve aydınlık geleceğimiz, geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultarak kanlı bir darbe girişiminde bulunmuşlardı. Ancak milletimiz bu darbe girişimini sokakları ve meydanları doldurarak, ölümü göze alarak başarısızlığa uğratmıştır. Kıymetli misafirler, bu vesileyle şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ayrıca hain darbe girişimi sırasında ve sonrasında şehit olan vatandaşlarımızı anmak için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerli konuklar, panelimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'yı arz ediyorum.
Trabzon Üniversitesi'nin değerli rektörü, Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Genel Başkanımız, Avrasya Üniversitesi'nin değerli rektör yardımcısı, değerli akademik ve idari personelimiz, sevgili öğrenciler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ve on beş Temmuz gazimiz, üniversitemiz tarafından düzenlenen on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Paneli'ne teşrifinizden dolayı hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlarken on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında düzenlenen ve üniversitemiz tarafından organize edilen konferansımıza yoğun iş programı arasında vakit ayıran Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'a ve hain darbe gecesi İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde kurşunlara göğsünü siper eden kahraman gazimiz Ahmet Alkılıç'a huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca bugünkü panel moderatörü Üniversitemiz İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi e, Profesör Doktor Hüseyin Sadoğlu hocamıza da şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, yarın on beş Temmuz iki bin altı yılında on beş Temmuz'da altmış beşinci Türkiye Hükümeti ve Türkiye Cumhurbaşkanı'na karşı darbe girişiminde bulunmasının yedinci yıl dönümünü idrak etmiş olacağız. Bundan tam yedi yıl önce on beş Temmuz gecesi Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde Yurtta Sulh Konseyi adıyla örgütlenen bir grup asker ülke yönetimine geçirmek için kanlı bir darbe girişimine kalkışmış. Ancak bu girişim gerek güvenlik güçlerimizin ve gerekse Necip Türk milletinin şanlı direnişi karşısında akamete uğratılmıştır. Değerli misafirler, FETÖ terör örgütünün bu darbeyi yapabilecek güce ve kabiliyete nasıl ulaştığını anlamak için elli yıl geriye gitmek ve öncelikle bu hain örgüt liderinin profilini incelemek gerekir. Söz konusu bu kanlı darbe girişimine önderlik yapan ve bu kanlı gecenin emrini veren FETÖ terör örgütü lideri yıllar önce Türkiye'den adeta kaçarak gitmiş olduğu Amerika'da yaşamakta ve bu ülke tarafından yıllardır korunup kollanmaktadır. Bu malum zat din adamı olarak yıllardır Diyanet bünyesinde çalışmış ve kendine din adamı hüviyeti kazandırarak kendisine taraftar toplamaya bin dokuz yüz altmış altı yılında İzmir'de Diyanet'e bağlı Kestane Pazarı Camii'nde vaiz vererek başlamıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Diyanet'ten ayrılarak tamamen kendine bağlı bir insan yetiştirme gayreti içerisinde olmuş, din adamı kisvesi altında olduğu için insanlarımızı kolaylıkla kendine bağlamış, iktidardaki hükümetlerle sıcak ilişkilere girmiş ve zaman zaman o dönemin iktidarlarından teşvik ve destek görerek güçlenmiştir. Bu arada zengin iş adamlarını samimi din duygularını istismar ederek kendine taraftar edinmiş, bunun yanında iş adamlarının katkılarıyla ülkemizde ortaokul, lise hatta üniversite kurarak eğitim öğretim faaliyetine girişerek bu sahada önemli ilerlemeler kaydetmiş ve yurt çapında yüzlerce okul, dershane ve yurt açmıştır.
Dinine ve diyanetine düşkün insanlarımız çocuklarını hiç çekinmeden bu okullara göndermiş ve okulların daha da popüler hale gelmesine katkı sağlamıştır. Zeki ve başarılı çocuklar ile özel olarak ilgilenen ve abiler olarak adlandırılan kişiler vasıtasıyla bu çocukların ileride fanatik birer örgüt üyesi olarak yetişmeleri sağlanmış ve bu gençler abiler tarafından ortaokuldan itibaren bırakılmayarak lise ve üniversite bitirmesine kadar örgüte bağlılıkları sıkı bir şekilde takip edilmiş, sınavlarda soruları da çalarak başarılı olmaları sağlanmış ve devlet kurumlarına yerleştirilmiştir. Devlet kurumlarında bekar olarak çalışanların maaşlarından yüzde on, örgüt içi katalog evliliği yapıp evlenenlerden ise yüzde beş kesinti yaparak örgüt aidiyetleri devam ettirilmiş ve aynı zamanda örgüte mali destek sağlanmıştır. Gün geçtikçe güçlenen bu yapı sadece yurt içerisinde değil, yurt dışında da Afrika, Asya ve Amerika kıtasında, hatta Avrupa kıtasında da yüzlerce okul açarak buralarda eğitim öğretim vermeye başlamıştır. Medya ve basın ayağını ihmal etmeyen bu örgüt birçok televizyon kanalı, gazete ve dergi çıkararak kendi propaganda ve fikirlerinin daha da yayılmasını sağlamıştır. Bunlara ilave olarak askeriye, emniyet teşkilatı, adliye gibi kurumlar içerisinde örgütlenerek bu teşkilatlar içerisinde güç kazanmaya başlamış ve kendi elemanlarını buralara yerleştirmek için her türlü kirli işleri el altından çevirmeye başlamışlardır. En güvenilir kurumlarımızdan olan Ö S Y M tarafından yapılan gerek üniversite ve gerekse diğer, diğer sınavlara ait soruları farklı tekniklerle çalarak kendi elemanlarına dağıtmış ve bu kişilerin yapılan sınavlarda başarılı olmaları ve akabinde gerek üniversitelerde ve gerekse devlet kurumlarında kadrolaşmaları sağlanmıştır. Bu devlet kurumlarına ek olarak TÜBİTAK, üniversiteler, Yargıtay, Danıştay gibi kurumlarda da etkin hale gelen örgüt, hükümet politikalarını belirlemeye başlamış ve adeta paralel bir devlet yapılanması haline gelmişlerdir. Gittikçe güçlenen ve devlet kurumlarında etkin yerlerde kadrolaşan örgüt artık birçok kişinin problemi çözmesi için başvurduğu bir örgüt haline gelmiştir. Özellikle emniyet teşkilatı ve hakim ve savcılar içerisinde güç kazanan örgüt, kendisine karşı çıkan veya devlet kurumlarında sözlerini geçiremediği kişilere karşı kumpas davalar açarak bu kişileri hapse attırmış veya bunları medya organlarını kullanarak itibarsız hale getirmişlerdir. Mevcut iktidar zamanında da faaliyetlerine devam eden örgüt, ordu içerisinde hükümete karşı darbe hazırlığı olan bir grubu bahane ederek Ergenekon ve Balyoz adlarını verdiği davalar tesis ederek şerefli birçok Türk subayını tutuklayarak hapsolmalarını sağlamış ve ordumuza bu davalar vasıtasıyla adeta gözdağı verilmesi sağlanmıştır.
Oslo görüşmelerinde MİT mensuplarının ses kayıtlarının kendi örgüt elemanları tarafından deşifre edilmesi sonrası iktidar tarafından örgüt bir tehdit olarak algılanmış ve örgüt ile mücadele hükümet tarafından bu yollarda başlatılmıştır. MİT tırlarının örgüt elemanları tarafından durdurulması ve o zamanki MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın ifadeye çağrılarak tutuklanmaya çalışılması, on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk rüşvet operasyonu gibi düzmece olaylar sonucunda hükümet bu örgüte karşı artık kuvvetli tedbirler almaya yönelmiştir. Hükümetin örgütün dershaneye getirmek istediği düzenlemeye karşı örgütün karşı saldırıları, Cumhurbaşkanımızın sahte telefon görüşmesinin medyaya verilmesi, iktidarın özel yetkili mahkemeleri kaldırması ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısının değiştirmesi gibi benzer olaylar sürecinde örgüt ve hükümet artık aleni olarak çatışmaya başlamıştır. Cumhurbaşkanımızın iki bin on dört yılında kazanılan yerel seçimler sonrası yaptığı balkon konuşmasında paralel yapıyla mücadele edeceklerini, devletin içinde devlet olmaz, hangi kurumumuzun içine girmişlerse girmişler, bizler de iyi niyetimizin kurbanı olduk ama artık bunları ayıklama zamanı gelmiştir hukuk içinde ifadelerini kullanmış. Partisinin grup toplantısı yaptığı konuşmada ise Cumhurbaşkanımız daha sert ifadeler kullanarak halkımız bize paralel yapıyla mücadele talimatını verdi. Vatana ihaneti artık tescil denen bu yapının tasfiyesi için millet bize yetki verdi. Yapılan ihaneti unutmayacağız. Paralel yapının MİT tırlarına yapılan saldırıyı, devletin en gizli görüşmelerini kaydedip yayınlamasını, arkadaşlarıma yaptığı ahlaksızlığa asla sineye çekmeyeceğiz. Bu noktada hukuk ve demokrasiden taviz vermeyeceğimizi vurgulamak istiyorum. Sorumluların hepsi yargı önünde hesap verecekler. Fakat altını çiziyorum, kendi paralel yargıları önünde değil, milletin yargısı önünde hesap verecekler ifadelerini kullanarak örgütü çökertmek için ellerinden gelen tüm gayretleri yapacaklarını söylemiştir. Değerli katılımcılar, iki bin on altı yılına gelindiğinde hükümet, Ağustos ayının ilk günlerinde yapılacak Yüksek Askeri Şura'da ordu içerisindeki tüm bu örgüte bağlı rütbeli subayları emekli etme kararı almış. Ancak bu durum ordu içerisindeki örgüt mensupları tarafından, subaylar tarafından öğrenilmiştir. Bu sebeple ordu içerisinde general durumundaki konumlarını kaybedeceklerini ve ordu içerisinde büyük bir güç kaybına uğrayacak ve nihai emelleri olan devleti ele geçirme planlarının büyük oranda sekteye uğrayacağını anlayan örgüt, bu tasfiyeden önce silahlı bir girişim yaparak darbe planını devreye sokmuştur.
on altı Temmuz sabaha karşı planlanan darbe girişimi MİT mensuplarımız tarafından haber alınarak on beş Temmuz günü tüm emniyet teşkilatı teyakkuza geçirilerek özellikle ordu birliklerinin kışlalarından çıkış yapmamaları tembihlenmiştir. Sabaha karşı darbe için tüm hazırlıkları yapan örgüt bu gelişme üzerine darbe planını on beş Temmuz akşamı uygulamaya koymuş. Önce Boğaz Köprüsü'nü trafiğe kapatan örgüt mensupları T R T'yi basarak ardından Ankara Kazan'dan kalkan savaş uçaklarıyla MİT binası, Ankara Gölbaşı Polis Okulu ve Ankara İl Emniyet binasını bombalamıştır. Ayrıca Genelkurmay Başkanımız ve kuvvet komutanları örgüt elemanları tarafından gözaltına alınmış ve darbeyi desteklemek için fiziki şiddete maruz kalmışlardır. Bunun yanında basılan T R T binasında sözde Yurtta, Yurtta Sulh Konseyi'nin darbe bildirisi okunmuştur. Gece yirmi üç civarında Cumhurbaşkanımızın cep telefonuyla yaptığı canlı bağlantı ile bunun bir darbe kalkışması olduğu, halkı meydanlara ve havaalanlarına davet etmesi tüm ülkede halk sokaklara dökülerek sel olup akmış ve tankların önüne yatarak kurşunlara göğsünü siper ederek askerlerimizi iknaya çalışmış ve emniyet güçlerimizin yardımı ile bu hain darbe girişimi on altı Temmuz'un ilk ışıklarıyla beraber bastırılmış ve akabinde hain örgüt elemanları derdest edilmişlerdir. Hain örgüt mensupları milletin iradesinin tecelli ettiği Büyük Millet Meclisi'ni ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni bombalayacak kadar gözü dönmüş ve milletin parasıyla alınan uçak ve silahları kendi milletine kullanacak kadar alçalmışlardır. Darbenin bastırılmasında Cumhurbaşkanı'nın daveti üzerine Necip Türk milletinin korkusuzca ve ölmesi pahasına kurşunlara, tanklara ve silahlara karşı cansiperhane direnişi her türlü takdirin üzerindedir. Aziz milletimiz Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale Zaferi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda, Kıbrıs Harekatı'nda dişini tırnağına takarak cansiperhane nasıl mücadele etmişse, on beş Temmuz'da da tankları durdurarak Türk tarihinin altın sayfalarında yerini almıştır. Bu kanlı darbeye karşı onurlu duruşuyla büyük bir kahramanlık sergileyen Yüce Türk milletinin bir ferdi olmaktan gurur ve şeref duyduğumu belirtmek isterim. Bu vesileyle vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü ve istikbalimizi borçlu olduğumuz on beş Temmuz şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize şifalar dileyerek şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Burada Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görevli Astsubay Ömer Halis Demir'e bir parantez açmak gerekir. Komutanı Korgeneral Zekai Aksakallı'nın talimatı üzerine komutanlığı ele geçirmeye çalışan hain darbecilerin elebaşısı Tuğgeneral Semih Terzi'yi göğsünden vurarak öldürmüş ve daha sonra hain askerler tarafından otuz kurşunla şehadet şerbetini içmiştir.
Şehit Ömer Halisdemir üzerine gelen kalabalık hainlere karşı yılmamış, korkmamış ve öleceğini bilmesine rağmen onlara karşı direnmiştir. Şehit Ömer Halisdemir'in şahsında gerçekleşen bu olay o gece şehit olan iki yüz kırk sekiz kişinin aynı ruh ve imanla sokağa çıkmalarına vesile olmuş ve bu inanç sayesinde hain girişim engellenmiştir. Bu vesileyle on beş Temmuz'un kahraman askerlerinden Şehit Ömer Halisdemir'i bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Değerli misafirler, kutsal dinimizi istismar ederek yaklaşık elli yıl önce örgütlenmeye başlayan ve devletimizi ele geçirmek hedefiyle dış güçler tarafından kurulan bu hain terör örgütüne karşı gerek darbe gecesi ve gerekse daha sonra ve halen büyük bir dirayet, azim ve kararlılıkla mücadele, mücadele eden Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Geriye dönüp bakıldığında bu hain terör örgütü hareketinin lideri olan kişi tarafından kurgulanmadığı, bunun bir üst akıl tarafından kurulup yönlendirildiği ve dünya çapında bu üst akıl tarafından organize edildiği ve yönlendirildiği açıktır. Emperyal güçlerin ülkeleri ele geçirmek ve iktidarları yönetmek için bu tür ülke içinden devşirdikleri insanları kullanarak legal gibi görünen örgütler kurdukları ve bu ülkeleri bu örgütler vasıtasıyla kontrol ve kumanda ettikleri bilinen bir gerçektir. Kutsal dinimizi kullanarak insanlarımızı ve iş adamlarımızı hizmet adı altında kandıran bu örgüt binlerce insanın hapislerde çürümesine ve binlerce insanın yurt dışına kaçışına, binlerce ailenin parçalanmasına ve her şeyden önemlisi iki yüz kırk sekiz vatandaşımızın şehit, iki bin yüz kırk sekiz kişinin ise gazi olmasına vesile olmuştur. Bu olay sayesinde devlet kadrolarından FETÖ örgütünün çoğunluğu temizlenmiş, devletimiz daha verimli ve etkin çalışmaya başlamış, özellikle MİT, Ordu ve Emniyet Teşkilatı'ndan FETÖ elemanlarının temizlenmesi suretiyle ordumuzun imkan ve kabiliyeti artarak daha güvenli bir ülke haline gelmiş bulunmaktayız. Değerli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, darbe gecesi şehit olan vatandaşlarımıza tekrar rahmet, minnet ve şükran ile anarken, halen yaralı olan gazilerimize Yüce Allah'tan şifalar diler, aziz milletimizin bir daha bu tür olaylara maruz kalmaması temennisiyle sizleri sevgi ve saygıyla selamlarım.
Sayın Rektörümüze konuşmalarından ötürü teşekkürlerimizi iletiyoruz. Değerli misafirler, şimdi sizleri Üniversitemiz Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nün panelimiz için hazırladığı on beş Temmuz videosu ile baş başa bırakıyoruz.
Tüm yurtlara sıkıyönetim ilan edilmiştir. Yetmiş dakikaya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Vatandaşlarımız.
Milletin açtığı bu demokrasi kapısı bir daha asla kapanmayacak.